Hı hı. Evet, güzel. Şimdi çok güzel olmuş. Evet. Güzel. Ama okunacak, bak okumalar, yazılar okunacak şekilde olacak. Yatay durmuş. Sana bakıyor. Aşağıya bakması gerekiyor. Yazıları çevirmelisin. Şöyle.
Böyle mi?
Şu. Yani buradan okunması gerekiyor. Dikkat et. Evet, o şekilde. Eymen. Tamam, ona dikkat edin. Daha bir dikkat et. Şey, yazı olmadı öbürü. Atatürk. Şu şekilde. Onu da düzelt. Umut'un. Umut okunacak şekilde. Heh, tamam. Evet. Yazılar okunacak şekilde aşağıya doğru baksın. Yani bu yazı böyle okuyabiliyor musun buradan? O zaman ne yapacaksın? Çevireceksin.
Öğretmenim olmuş mu? Niye hepsini aynı renk?
Evet. Aynı renk olmuş ama şey olmuş. Belirgin ve açık olmuş. Güzel olmuş.
Boyayacak mıyız yaprağı?
Bunu yazıları sade yapmışsın ama bunu biraz kalınlaştırabilirsin. Öbür yaprağı buraya çizip kesip buraya yapıştıracaksın.
Öğretmenim Atatürk'ten mi?
Hı hı hı. Evet. Yazılar okunacak şekilde. Evet, sana bakacak. Bunları şöyle kabartacaksın.